Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle beraber C S iki Mobile nasıl indirilir onu göstereceğim. Herkes çok istemiş bunu nasıl indirildiğini. İlk önce ZArchiver'a giriyorsunuz. Sonra benim açıklamada veya yorumlarda bıraktığım linki indiriyorsunuz. Ondan sonra Download'a basıyorsunuz. Sonra buradan benim e, indirdiğim şeyler, ilk öncelikle C S G O A P K zip deyin. Görüntüle C S G O A P K. Şimdi indir deyin. Bunların üzerine basıp. Şimdi bunları indirin. Ben işte diğer ayrıntılar deyin şuradan. Yine de yükleyin. Aa, burada şifremi soracak. Ben şifremi yazıp geliyorum. Şimdi Source Engine'i yüklüyoruz. Yükle. Bu bende bayağı bir uzun sürüyor. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Ben yükleyince ekran kaydını açacağım. Evet, sonra e, bunları yükledikten sonra sonra bir geriye gidin. Bir geriye daha. Şimdi buradan C S iki Mobile'e basıp görüntüle deyin. Sonra şu dosyanın üzerine basın. Sonra buradan e, buraya basın. Sonra kopyala deyin. Ondan sonra buraya yuk-, yukarıdaki siyah yere basıp böyle bir şey çıkacak. Cihaz hafızası. Şimdi bakın. Şurada bir artı var. Ona basın. Yeni klasör. Buradan istediğiniz ismi yapın. Dur. Hı. Şimdi şu mavi şeye basın. Şimdi ekranı açık tut deyin. Sonra bunun çıkartılmasını bekleyin. Ben çıkartılınca ekran kaydını geri açacağım. Arkadaşlar çıkartıldı. Ondan sonra sonra çıkın arkadaşlar. Şimdi Source Engine'e girin. Uygulamayı kullanırken izin ver. Şimdi Set Game Directory. Bakın C S Mobile Source, yani siz klasörün ismini yaptıysanız basın. Sonra bir kere daha basın. Sonra şu bir kere daha basın. Bu ekran karşınıza çıktığın Set Current Directory deyin. Çıkın. Zaten artık Source Engine ile bir işimiz kalmadı.
Bunu o yüzden şuraya alıyorum. Ee, şimdi Counter Strike Source'a girelim. Şimdi Launch diyelim. Launch dedikten sonra oyununuz hazır olacaktır arkadaşlar. Ben oyunu teliflerden dolayı maalesef şu an çekemiyorum. Ama kanalımdaki bundan bir önceki videomdan bakabilirsiniz. C S iki Mobile Part bir, Part iki, Part üç diye. Bulabilirsiniz bunu, bu oyunun videolarını. Oradan severseniz indirirsiniz siz. Ama ben şu an telif haklarından dolayı maalesef size oyunu gösteremiyorum. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.